Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Sefer Aycan, memur adaylarının sorunlarını gündeme getirdi. Bazı devlet kurumlarına iki ayrı yılda yapılan KPSS puanıyla birlikte alım yapıldığını ve bunun uygun olmadığını dile getiren Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan, ya sınavların denkleştirmesi yapılmalıdır ya da tek sınava göre alım yapılması uygun olacaktır dedi.
Kamu kurumlarına her türlü eleman alınırken KPSS puanıyla alınmasını doğru buluyor ve destekliyoruz. Özel yetenek gerektirmeyen alanlarda mülakat yapılmadan doğrudan KPSS puanıyla tercihine göre yerleşim yapılması adayların devlete güveni açısından uygun olacaktır. Burada sorun KPSS puanının geçerlilik süresidir. Alınan yüksek puanların yanmaması gerektir. Bu nedenle her sene KPSS puanına göre yerleştirme yapılması uygun olacaktır. Bazen iki ayrı yıla yapılan KPSS puanıyla birlikte alım yapılmaktadır. Teknik olarak sınavların zorluk derecesi aynı olmamaktadır. Bu nedenle iki ayrı sınavın puanı ve puan sıralaması farklı olmaktadır. Bu da adayların arasında çatışmaya neden olmaktadır. Ya sınavların denkleştirmesi yapılmalıdır ya da tek sınava göre alım yapılması uygun olacaktır. Saygılarımla.
Sayın Kılavuz.
Manşet. Gerçek çok net.